Neler oldu, hoş geldiniz. Güreş şovlarını inceleyip puanlıyoruz. Ben Aspro T V'den Yağız Altun ve dün geceki Friday Night SmackDown'u inceleyeceğiz. Michael Cole bizi ringde karşılayarak WrestleMania otuz yedinin potansiyel main eventi Roman Reigns versus. Edge'den bahsetti. Bu ihtimali bozabilecek bir adam var diyerek Daniel Bryan'ı ringe çağırdı ve Yes hareketliliğinin lideri Bryan'ın girişini izledik. Bryan'ın girişi sırasında Corey Graves bizlere gecenin main eventinde Daniel Bryan'ın Jey Uso ile Steel Cage maçında karşılaşacağını hatırlattı ve maçı Bryan kazanırsa Fastlane'de Reigns'le karşılaşacağını, Jey Uso ka- kazanırsa Bryan'ın Roman Reigns'i dünyanın en iyi güreşçisi olarak kabul etmek zorunda olacağını belirtti. Michael Cole Bryan'a Fastlane'in potansiyel main eventini sordu. Normalde Edge'le takım olup Reigns Uso ikilisiyle karşılaşman planlanıyordu diyen Michael Cole'a Bryan bu planı yaparken kimse bana haber vermedi diyerek cevap verdi. Bryan, Edge ve Roman Reigns'in WrestleMania Main Event'inde karşılaşmasının herkes için bir rüya maç olduğunu bildiğini söylerken bu planı bozmak istediğini de belirtti. Uzun süredir güreş kariyerinin sonuna yaklaştığını bildiği için kendisinden önce gençlere şans verilmesini istediğini söyleyen Bryan, buna karşın Elimination Chamber'da Reigns'e kısa maçta yenildikten sonra Edge'in ortaya çıkıp WrestleMania logosunu işaret etmesiyle aşağılandığını hissettiğini belirtti. O an WrestleMania Main Event'inde olmam gerektiğini anladım diyen Bryan, son üç haftada Reigns ve Edge'in son üç ay toplamından çok maça çıktığını söyledi. Bu sırada Universal Şampiyon Roman Reigns'in müziği araya girdi. Reigns'in girişi sırasında girilen reklam arasından dönüşte ringdeydik. Roman Reigns mikrofonu eline aldı ve Daniel Bryan'ın sözlerine şaşırmış şekilde aynı adama bakıyorum ama ağzından çıkanlar farklı dedi. Bryan'ın hırslı biri olmadığını, güçsüz, çelimsiz biri olduğunu, fırsatın ayağına gelmesini bekleyen biri olduğunu, kendisinin de hırslı olduğunu ve bu işi sevdiğini belirtti. Sen bu işe ihtiyaç duyuyorsun, bense bu işi seviyorum diyen Roman Reigns, bu işin bana ihtiyacı var, SmackDown'un bana ihtiyacı var dedi. Jey Uso Daniel Bryan'ın konuşmasına izin vermeyerek aynı geçen haftaki gibi mikrofonu eline aldı ve Bryan'ın WrestleMania yolculuğunun bu gece sona ereceğini söyledi. Aynı geçen haftaki gibi Bryan'a saldırmak istediğinde ise Bryan önce davrandı ve Uso'yu ringin dışına yollayarak SmackDown'un açılışını ayakta kapattı. Daniel Bryan'ın geçen hafta yaşananlardan sonra burada Uso'ya karşı üstün çıkması önemliydi. Ayrıca promosunun da harika olduğunu söylememiz lazım. Tamamen içindeki tutkuyla konuşuyordu Bryan. Güncel ana kadroda bunu yapabilen çok güreşçi yok. Artı bir.
Street Profits'in King Corbin ve Sami Zayn'le olan çekişmesinin devam ettiğini, hatta biraz da underdog olarak kullanıldıklarını gördük. Dün gece Corbin Montez Ford'u End of Days ile mağlup ederken hemen arkasındaki maçta Sami Zayn Angelo Dawkins'e roll-up'la yenildi. Maçtan sonra Sami Zayn çok sinirlendi ve belgesel çekimini yapan kameramanlardan birine saldırdı. Tag Team feudlarında aynı gece arka arkaya yapılan teke tek maçları sevmiyorum. Hikayeye katkısı olduklarına inanmıyorum. Maçın roll-up'la bitmesi de zaten tuzu biberi oldu. Eksi bir. Carmella arka alanda şarapçı Reginald'la yüz yüze geldi ve SmackDown Kadınlar Şampiyonu Sasha Banks'le fazla ilgilenerek kendisine ihanet etmekle suçladı. Reginald, Carmella için de elinden geleni yaptığını söylemeye çalışırken Carmella şarabı fırlattı ve Reginald'ı kovdu. Dominic Mysterio Alpha Akademisi'nin lideri Chad Gable'la teke tek bir maçta karşılaştı. Gable maçın başlarına domine etse de Tiger Suplex'i ikide atmayı başaran Dominic, German Suplex'i de engelledi ve Gable'a roll-up yaparak galibiyeti aldı. Artı bir. Maçtan sonra hızlı ama biraz botchlu bir aksiyon gördük. Dominic ringden hızlı çıkmayınca Gable Dominic'i yakalar gibi oldu ama bıraktı. Rey Mysterio hızlıca ringe girip kameraya göre sağ aprondaki Otis'i indirdi. Otis spiker masasına gereğinden fazla sert çarptı. Rey hemen Otis'in üstüne atlayarak hızlıca kaçmaya çalıştı fakat bu sefer de kameramanla çarpıştı. Bu görüntülerin ardından Rey ve Dominic'i rampada kutlama yaparken gördük. Botch bile denemez aslında, her zaman olabilecek şeyler bunlar. Dominic'in Gable'ı yenmesine kendisi de babası da inanamadı, çok heyecanlandılar. Baba oğul için güzel bir an olmalı. Otis'in heel turn'ünden sonra Alpha Akademisi'nin yükseltilmesi için Rey ve Dominic'in kullanıldığını düşünüyorduk. Ama belki de Rey ve Dominic'e buradan bir tag team push'u gelebilir. İzleyip göreceğiz. Zaten şampiyonlar şu anda heel. Kayla Braxton arka alanda Seth Rollins'le yaptığı röportajda önceki hafta Cesaro'nun Seth'i çok uzun süre swing pozisyonunda döndürmesini sordu. Seth, Cesaro daha önce kimseyi bu kadar uzun döndürmemişti. Beni aşağıladı ve bunu unutmayacağım derken kadraja eski mürit Murphy girdi. Murphy tüm ciddiyetiyle Cesaro probleminde sana yardımcı olabilirim derken Seth, görüş alanımı terk et diyerek net bir şekilde tavrını ortaya koydu. Olması gereken de budur. Ama iki hafta sonra Murphy'ye hadi seni affettim derse de şaşırmam doğrusu. Bu tarz tutarsızlıkları daha önce de gördük. Bianca Belair W W E Kadınlar Tag Team Şampiyonu Shayna Baszler'ı ilginç bir maçta K O D ile mağlup etti. Maçın sonlarında ring dışına düşen Belair, ring kenarında maçı takip eden Reginald'ı itti ve ringe geri döndü. Bu sırada Nia Jax Reginald'ı hedefleyip koşarken Reginald yoldan çekilince Sasha'yı yere indirdi. Shayna Baszler tüm bu dikkat dağınıklığından faydalanmak isterken Kirifuda Clutch'ı bağladı. Fakat Belair hemen kurtulmayı başardı ve K O D ile galibiyete uzandı. Bianca Belair'in kazanması doğru karardı zaten ama neden Shayna'yı değil de Nia'yı yenmiyor, bunu merak ediyorum.
Shayna Baszler'ı Raw'da da SmackDown'da da kum torbası gibi kullanıp birinde Charlotte'a birinde Bianca'ya yem ediyorlar. Halbuki burada asıl kurban edilmesi gereken kişi Nia Jax. Eksi bir. Maçtan sonra Sasha'nın da Reginald'a sert tepki gösterdiğini ve bir daha işine burnunu sokmamasını istediğini gördük. Seth Rollins'in konuk spikerlik yaptığı maçta Cesaro Murphy'yi önce swing ardından sharpshooter yaparak mağlup etmeyi başardı. Cesaro'nun aldığı push'u beğeniyorum. Seth'le de maç mı yapacaklar, ne yapacaklarsa Fastlane'de yapsınlar. Ama bu şekilde devam ederse kimsenin umursamayacağı bir program olma yolunda ilerliyor. Haftaya önemli bir yol kat edilmesi lazım bu hikayede. Dün gece için artı bir. Reginald arka alanda Sasha'dan özür dilemek istedi fakat Sasha kapıyı suratına kapatınca valiziyle arenayı terk etmeye yeltenen Reginald'ın yolunu Shayna Baszler ve Nia Jax ikilisi kesti. Nia Jax Reginald'ı tatlı bulduğunu söyledi. Apollo Crews geçen haftanın ardından bu haftada ringde Nijerya bayrağını temsil eden atkısıyla bir promo kesti. Bu sefer yanında asker kıyafetli korumalar ve elinde bir mızrak vardı. Herkesin yeni Apollo'yu sevmediğini söylemesinden yakınan Crews, bu gördüğümüzün yeni Apollo değil gerçek Apollo olduğunu bir kez daha vurguladı. Nijerya ve Afrika kökenlerine bu haftada değindi. Küçükken farklı görünüşünden dolayı kökenini ve aksanını saklamak zorunda kaldığını fakat artık böyle yapmayacağını belirtti. Big E'nin gelecek hafta geri dönecek olmasından mutlu olduğunu dile getirdi ve kemer için bir rövanş maçı istedi. Geçen hafta Apollo'yu beğendiğimi söylemiştim. Bu hafta da fikrim değişmedi. Aksanının bir anda değişmesi çok sıkıntılı bir durumdu. Kofi'den net şekilde hatırlayacağımız üzere ama bu değişikliğin altını da doldurdular. Eskiden aksanlı konuşmaktan çekiniyordum, artık çekinmiyorum şeklinde bir açıklaması oldu bu değişikliğe. Benim nezdimde geçerlidir. Fakat ara sıra aksanı bozuluyor. Yani normal aksana dönüyor aralarda. Onun dengesini zamanla tutturacağına inanıyorum. Yanındaki korumalar da gayet iyi duruyordu. Bu karakterde bir kemer almasını isterim. Artı bir. Bayley arka alandaki Ding Dong Hello'da kendisi hakkında atılan iltifat tweetlerini okurken son tweette beğenmediği bir yoruma rastladı ve kamera kadrajını terk etti. Bayley ekrana çıkarmak için mi yapılmıştı yoksa bir dakikalık eksik vardı da onu doldurmak için mi yazılmıştı? Ki bu saçmalık olurdu. Bir dakikayı Cesaro Murphy maçına veya main event'e kolaylıkla ekleyebilirlerdi zaten. Herhalde dün gece izlediğimiz en anlamsız anlardan biriydi eksi bir. Gecenin main eventinde beş defa dünya şampiyonu Daniel Bryan main event Jey Uso'yla Steel Cage maçında karşılaştı. Universal şampiyon Roman Reigns'in de ring kenarında tamamını takip ettiği maçın sonunda Bryan iplerin üstünden Butterfly Suplex yaptı. Devamında Yes Lock'ı bağladı. Uso iplerden yardım almaya çalışsa da çok fazla dayanamadı ve kabile şefinin gözleri önünde Bryan'a pes etti. Maçın ardından Daniel Bryan kafesin tepesinde Roman Reigns'in bakışları arasında kutlama yaparken SmackDown kameraları kapandı. Artı bir.
Bu sonucun ardından Fastlane Show'unun main event'i belli oldu. Daniel Bryan Roman Reigns'le karşılaşarak Universal kemerini kazanmaya çalışacak ve başarılı olursa WrestleMania otuz yedinin main event'inde kemeri Edge'e karşı Daniel Bryan savunacak. SmackDown kalitesini korudu, inişli çıkışlı anlar vardı ama özellikle Dominik'in galibiyetini, Apollo Crews'un promosunu ve main event'i beğendiğimi söyleyebilirim. Fastlane'e kadar iki SmackDown daha var. Bu şovlarda mutlaka Reigns ve Bryan arasında hikaye işlenecektir. Ama ben Edge'in de şovlarda bulunup bu hikayede rol oynamasını isterim. Hatta aynı Elimination Chamber'dan önceki SmackDown şovunda olduğu gibi Edge'in Bryan'ı kazanabilecek bir tehdit gibi göstermesini isterim. Bu şekilde Fastlane'in main event'inin biraz daha ilgi çekici olabileceğini söyleyebiliriz. İlginç bir not, tarihteki ilk Fastlane şovunun da main eventi iki bin on beşte Daniel Bryan ve Roman Reigns arasındaydı. Kazanan WrestleMania otuz birin main eventinde Brock Lesnar'la mücadele verecekti. altı yıl sonra kazananın rakibi bu sefer Edge olacak. Sizler ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda tartışalım. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. İçeriklerimizi beğeniyorsanız kanalımıza üye olarak bize destek verebilir. A E W ve N X T neler oldu videolarına ulaşabilirsiniz. Tüm üye ve abonelerimize teşekkürler. Ben Aspro T V'den Yağız Altun ve hoşça kalın.